Merhabalar değerli izleyiciler. Ee, geldik sekiz Kasım gününe. Hepinize iyilikler diliyorum. Bir iki üç dakikalık gecikmemiz oldu. Bunun için de özür diliyorum. Ee, evet, e, önce şeyi söylemek istiyorum. Narin olayı dün duruşma başladı. Çok e, ifadelerle ilgili haberler var. E, fakat yani çok sanki sistemli bir şekilde kafa karıştırmaya çalışıyorlar. Olay tamamen çok adi bir olaya dönüştürülüyor adeta. Ve e, sanki başka şeylerin üstü örtülüyor gibi. E, ifadeler çelişik. Birbirlerini hem suçluyorlar hem kollamaya çalışıyorlar. E, tabii e, çok kamuoyunun gözünde bir dava olunca ister istemez e, sıkıntılar yaşanıyor. İşte mahkeme herkes alınmıyor. Sonra bir bakıyorsunuz Gülben Ergen'i alıyorlar, ona kızıyorlar. Niye kızıyorlar onu da bilmiyorum. Yani çünkü sonuçta böyle şöhretli birinin de konunun içinde olması, onun yapacakları hani kamuoyu oluşturmada şey, ama acaba başka bir niyetle geldi diye mi e, tepki gösterildi? Ama şu anlaşılıyor. Yani bu köyde başka bir şey daha var. Israrla sanki bunu örtmeye çalışıyorlar. Yani o gözükmesin, olay olabildiğine adi bir hale getirilsin. İşte aile içi ilişkiler, o onu yapmış, bu buna böyle demiş, o şunu yapmış falan gibi. Ee, şunu söylemek istiyorum. Kamuoyu duyarlılığının eksik olmaması gerekiyor. Narin olayı bir sembol. Narin gibi farklı şekilde e, aramızdan koparılan, atılan, e, hayatları karartılan, belki ölmeyen ama bütün hayatları e, cehenneme çevrilen nice e, küçük çocuklarımız var. Kız, erkek. E, bunların korunması için bu konuda herkesin e, duyarlı olması gerekiyor. Olayı unutmamamız gerekiyor. Onun için bugün de e, söylemek istedim. Şimdi e, Özgür Özel e, çok tartışılıyor artık. En son Uğur Dündar'la yaptığı konuşmada bir cümle çok tabii dikkat çekiciydi. Bazı gazetelerde de işte başlık olarak verilmiş. Yani diyor ki Özgür Özel, Erdoğan İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı olmasını istiyorsa kayyum atasın. Şimdi bu da böyle, e, Özgür Özel hani hep böyle alaylı konuşmak ya da ironi yapmak mı istiyor bilemiyorum. Hani daha önce de e, el yükseltiyorum ben de o zaman APO'ya bir devlet kuralım. Hani Kürtlere burada devleti verelim falan gibi. E, kamuoyunun büyük bir bölümünde anlaşılması zor cümleler kuruyor. E, ama bu cümle de mesela bana göre çok sorunlu. Yani bir tür kafa tutma, tamam. Eğer yani Erdoğan böyle giderse İmamoğlu'nu seçtirecek. E kardeşim yani bir kere şunu görelim. İmamoğlu bugün aday olsa seçiliyor zaten. Yani bugünkü kamuoyuna baktığımız zaman Erdoğan'ın desteği çok azalmış durumda. Hani İmamoğlu'nu da aday yapsa, Mansur Yavaş'ı da. Hatta diyorum ki bakın iddialı söyleyeyim. Özgür Özel aday olsa seçilecek e, muhtemelen. Kamuoyundaki hava bu. Şimdi bunu böyle e, İmamoğlu üzerinden, İmamoğlu'nu e, eğer kazandırmak istiyorsa Erdoğan kayyum atar gibi e, ironi olduğu anlaşılan belki ama toplumun büyük kesiminin tam anlayamayacağı ve Erdoğan gibi bir e, böyle orada kalmak için elinden geleni yapacak biri e bunu tahrik etmek. Yani diyor ki onu kayyum yap, şey kay, İstanbul'a kayyum ata, e, niye atanır? O da yanlış mesela. İstanbul'a kayyum atanamaz. E, herkesin karıştırdığı konu o. Bakın çok net. Ekrem İmamoğlu terör suçlamasıyla mahkum edilmedi. Süleyman Soylu'nun kendisine söylediği ahmak sözünü iade ederken yargının da adı geçti. Yüksek Seçim Kurulu'nun da adı geçti. Yüksek Seçim Kurulu da yukarıdan aldığı talimatla şu adama bir haddini bildirin diye Erdoğan'dan talimat geldi. Yoksa Yüksek Seçim Kurulu kendi başına öyle bir şey yapamaz. Yani sadece Yüksek Seçim Kurulu için demiyorum. Devletin bütün kademeleri bu tür bir eylemde asla ve kat'a yukarıya sormadan, Erdoğan'dan onay almadan, ondan bir güvence almadan hiçbir adım atmazlar kardeşim. Onun için Yüksek Seçim Kurulu neymiş efendim, hakimler çok alınmışlar, vay ahmak dedi bize, e, dava açalım. Efendim yargıda hemen aa Yüksek Seçim Kurulu'na ahmak mı denilmiş diye <clears throat> Ekrem İmamoğlu'na işte iki yıl ceza verip bir de üstüne siyasi yasak. Yani görülmemiş bir şey bu. Onun için diyorum absürt bir dava. Var, fark ede, farz edelim hakaret etti. Direkt oraya söyledi. Öyle söylemedi. Hepimizin önünde oldu bu olay da. Varsayalım Ekrem İmamoğlu direkt Yüksek Seçim Kurulu üyelerine söyledi bunu. Ahmaksınız dedi mesela. Onlar da onurlarına yediremedi, dava açtı. Siyasi yasak nereden çıkıyor kardeşim? Ha, şimdi e, Özgür Özel'in sözündeki eksiklik ya da hata bence bu. İstanbul'a kayyum atanamaz. İsteseler de atayamazlar. Şimdi diyeceksiniz ki e ya işte Esenyurt'a atandı bir şey. Hayır. Onlardaki suçlama terör suçlaması. Bir katalog suçları diye bir şey var. Belediye başkanı ya da kamu görevlisi, bir şirket yönetimi ya da bir şey e, bir, bir işin başındaysanız terör suçlamasıyla görevden alınıyorsanız kayyum atanıyor. Ha iş dünyasında nedir? İşte borçlar, batak şeye giriyorsun, ne derler, e, konkordato ilan ediyorsun. Hani şirket e, tümüyle batmasın, bir ekonomi zarar görmesin, çalışanlar da mağdur edilmesin diye devlet kayyum atar. Neye kadar? Şirketi alıp düzeltip bunu birine devredinceye kadar o. Belediyelerde aslında bu ama bir tek terör suçlamasında var bu.
Ekrem İmamoğlu'nun içinde bulunduğu durum, yani onu mahkum edilmiş edildi ya mahkeme tarafından. İstinafta şimdi. E, velev ki Erdoğan dedi ki tamam artık istinaf e, yeteri kadar bekledik, sopa elimizde, ver kararı. Ne karar verecek? İmamoğlu'nu mahkumiyet. Abi mahkumiyet verildiği zaman İmamoğlu siyaset yasağı olduğu için görevden alınacak ama yerine kayyum atanmayacak. Şimdi bir kere e, bu böyle kafa karıştırıyorlar. Yani Ekrem İmamoğlu hakkında istinaf Tayyip Erdoğan'ın talebi üzerine, talimatı üzerine böyle verilecek. Onun yerine kayyum olacak. Hayır, böyle bir şey olması mümkün değil. İstanbul Belediyesi meclis toplanacak. Böyle bir durum olursa kendi başkanını seçecek. Yani orada bir sorun yok. Ama bir kere Özgür Özel, Özgür Özel bunu hatırlatıyor. E, yanlış. İki, tersten göya e, şey verecek, e, tahrik edecek. Hani e, İmamoğlu'nun kazanmasını istiyorsan hani kayyum ata. Kayyum ata değil, İmamoğlu'nu görevden al. Yani şey nedeniyle zaten otomatik düşüyor. E, siyasi yasak gereği. E, kardeşim o zaman e, İmamoğlu kazanmıyor ki zaten. Yani ters etki yaratacağı kesin İstanbul Belediyesi'ni bir, bir oyunla e, görevden almak. E, İmamoğlu aday olamıyor. O zaman siyasi yasağı var. O zaman başka biri, yani belki e, acaba bilinçaltından diyorum onu mu söylemek istiyor? Ya şu İmamoğlu'nu sen hallet, ben halledemem. Çünkü başıma dert olacak. Ben de Cumhurbaşkanı olmak istiyorum. Ama o büyük engel. Çünkü o varken aynı Kemal Kılıçdaroğlu durumuna düşer. Yani kamuoyunda öyle bir algı oluştu ya biliyorsunuz. Yani Kılıçdaroğlu aday olursa kazanamayız. Bir tek Ekrem İmamoğlu ya da Yavaş aday olursa onlar kazanacak aday. E, ve Kılıçdaroğlu aday oldu. O günleri geçtik tamam. Ama ne oldu? Kılıçdaroğlu C H P'nin bir bölümü tarafından lanetlendi. İşte şimdi bir şekilde hani partiye gelir mi gelmez mi, İmamoğlu'yla işbirliği yapar mı falan, bazı e, C H P'lilerin tüyleri diken diken ediyor. O gelirse vermem, gelemez falan filan. E, işte bu aynı şey. Özgür Özel kendi başına eğer aday olmak isterse, ki mutlaka çok istiyordur. Yani bir şey söyleyeceğim. Cumhurbaşkanı olmak istemek ayıp bir şey değil. Herkesin de hayalinde olur. Siyasetteki herkesin. Yani her, kendinizi düşünün ya, Cumhurbaşkanı oluyorsunuz. Yani ülkeyi yönetiyorsunuz. Ha, ben, ben sıradan vatandaşım olur mu? Tamam, olmaz. Ben de olmam, o da olmaz. Ama siyasetin içinde olan, halkın da oylarıyla genel başkanlığa layık görülen ya da önemli görevlere e içinde bu hissi duyar. E Özgür Özel'in de yo yo ben zaten Cumhurbaşkanı olmayı hiç istemiyorum. Yani partimin başında oturacağım. Bizim arkadaşlardan birini yaparız diye düşündüğünü zannetmiyorum. O da kamuoyu baskısına göre formüller arıyor. İşte diyor ki çift santrafor var, işte golcüler onlar işte falan. Ama kendi de olabileceğini asla kenarda tutmuyor. Şimdi Tayyip, Tayyip Erdoğan gibi hani böyle tahrik falan ettiğin zaman da elindeki devlet gücünü de kullanarak her şeyi yapabilecek birine karşı hadi bakalım al İmamoğlu'nu da görelim seni. Eğer onu Cumhurbaşkanı yapmak istiyorsan, Özgür Özel bilmiyor mu? Eğer İmamoğlu görevden alınırsa Cumhurbaşkanı adayı olamayacak.
İstanbul'a kayyum lafı ikinci planda, öyle bir şey olamaz zaten. Ama İmamoğlu da aday olamaz. E ne oluyor o zaman? Kalıyor Mansur Yavaş'la. E onu da bir benzer bir şeyle ekarte etti mi o zaman kimsenin söyleyecek lafı kalmıyor. Onun için içimde bu kuşkuyu e, dile getirmek istedim. E, yani e, Özgür Özel ne olur ironi yapmasın. Eğer bunlar hep ironi ise yapmasın. Çünkü toplumdaki e, karşılığı e, söylediği gibi olmuyor. Bir diğer konumuz bugün bu İsrail. E, şimdi Hürriyet'te gördüm. Dilek bir şey galiba, onların bir yazarı var. İşte bu ekonomi falan. Efendim Ticaret Bakanı ile konuşmuş. Bu İsrail'e ticaret yapılmaya devam edilmesi külliyen yalan. Efendim onların hepsi Filistin'e gidiyormuş. Neymiş? Efendim daha önceki dönemde hep İsrail gümrüklerinden girdiği için mallar sanki İsrail'e gidiyor gibi görünüyormuş ama aslında onlar da zaten Filistin'miş. Yani neredeyse şunu söyleyecek. Biz İsrail'e hiç mal satmıyorduk zaten. Ama şimdi velev ki böyle diyelim. Ya rakamlar ortada. Yani afakir olarak söylüyorum. Yani bundan önce ayda İsrail'le, yani İsrail toprakları içinde konumlanmış olan Filistin'e ayda beş milyon dolarlık bir ihracat yapılıyorsa İsrail'e iki yüz elli yapılıyordu. Sonra işte tepkiler falan da artınca dediler ki İsrail'le ticareti durdurduk. E şimdi ne oldu? Filistin'e iki yüz elli beş milyon dolarlık e, gidiyor. Rakamlar doğru söylemiyorum. Oranı göresiniz diye. Ama aşağı yukarı böyle. Yani düne kadar, üç ay öncesine kadar Türkiye'den beş milyon dolarlık bir alım yaptığı resmi olarak görülen Filistin tarafı iki yüz elli beşe çıktı. İsrail sıfır. E kardeşim yani aklımızla oynamayın. Ee, yani çok ayıp bir şey bu. Ha, şunu söylersin. Ya kardeşim bütün dünyadan bu yapılıyor. Çünkü bunlar ticari anlaşmalardır. Sorunlar geçicidir. Ama askıya aldım da diyemiyorlar. Yani bir garip bir durum var. Onun için e, ayıp oluyor. Yalanlamaya kalkmak ya da bu tür aklımızla oynamak çok ayıp. E, ben bugüne kadar hiç böylesini açıkçası görmedim. Yani ortada bir gerçek var kardeşim, işte e, rakam ortada. beş milyonlar iki yüz elliye çıkmış. Ne oldu yani? Filistin tarafı, İsrail'in içinde yaşayan Filistinliler bir anda tarihi bir kalkınmaya mı başladılar da böyle çelik, demir, çimentolar, gıda maddeleri falan artışı beşten iki yüz elliye çıktı. Ha bu böyleyse de bunu kardeşim bir gazeteciyle sohbet sırasında söyleme. Çık bir basın toplantısı yap, tabloları koy, rakamlarla ver, gemi görüntülerini ver, konşimentoları ver. Çünkü bu önemli mesele. Şimdi bakın bizde böyle olurken İsrail, işte onların da tabii takımları Avrupa liglerinde ya da turnuvalardalar. Her yerde protesto ediliyorlar. Dün akşam Amsterdam hakikaten birbirine girmiş. Çünkü Maccabi ile Ajax'ın galiba maçı. İsrail'den seyirci gitmiş.
Ya da Avrupa'daki Yahudiler İsrail bayraklarıyla ve müthiş kavgalar çıkmış. Yani Amsterdam hani ortalık birbirine girmiş diye. Şimdi bizim Beşiktaş'ın maçı var biliyorsunuz. Ee, o maç tarafsız sahada oynanacak. Eleştirildi ama bana göre yani alınan karar doğru. Çünkü e, bir İsrail takımının Türkiye'de maç yapması halinde bir, hiç hoş olmayan görüntüler yaşayabiliriz. Yani bir kere olağanüstü güvenlik olur. İnsanı bezdiren güvenlik olur. Tarafsız bir sahada oynanacak. Seyircisiz de galiba oynanacak. Bence doğru ama e, işte şunu beceremiyorlar. Yani İsrail'i en azından bu, bu sorunlu dönemde neden turnuvalardan çıkarmıyorlar? E, kamuoyuna bakarsanız kimse istemiyor, çıkması lazım. Ama devletler bazında bakınca işte herkes bir takım mecburiyetleri herhalde öne sürüyor. Yani çünkü bunu, bugün bunu yaparsak yarın ne olacak? Ama öyle değil. Yani Rusya'da mesela olimpiyatları boykot edildi değil mi? Yani bir dünya gitmedi Moskova olimpiyatlarına zamanında. Ne bileyim Çin'deki olimpiyatları boykot eden ülkeler vardı. Yani dünya buna ortak bir karar alabilir. Çünkü e, yani tamam spor, dostluk, kardeşlik ama bu kadar kriz ortamında işte dostluk, kardeşlik olmuyor. Maalesef Türk takımına da bir İsrail takımı düştüğü için e, neyse ki onu galiba biz hasarsız atlatacağız. Hayır, Türkiye'de de şey e, sıkıntı. Yani ne kadar güvenlik önlemi alırsanız alın yaşanacak bir olay sonuçta Türkiye'nin üzerine kalacak. O da hoş bir şey değil. Ve son konumuza gelelim. E, beni de şaşırtan bir olay. E, ama yandaş medyaya baktım. Her şey çok normal yani gayet güzel ne olacak diye. Efendim benim hatırladığım kadarıyla ilk defa bir Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ya da Başbakanı Güney Kıbrıs Rum kesimi olarak neredeyse elli yıldır değil mi? yetmiş dört, e tabii tam ellinci yıl iki bin yirmi dört, elli yıldır e, Güney Kıbrıs Rum yönetimi diye telaffuz ettiğimiz e, ama dünyanın maalesef Kıbrıs diye tanıdığı ve her topluluğu aldığı Kıbrıs'ın e, başbakanıyla e, görüşme yaptı. Adını böyle okumak zorundayım çünkü zor, e, Yunanların bu türü Todolopolis falan diye gidiyor ya. Nikos Hristodulidis, bu Kıbrıs Rum kesiminin başbakanı. Şimdi bizim yandaş medyaya göre <clears throat> efendim, Türkiye Arnavutluk Başbakanı'yla filan yani kahve sohbeti yapıyorlarmış. Nasıl yapıyorlarsa. İşte şey de var, Erdoğan Dışişleri Bakanı. O da fırsatı kaçırmamış. <clears throat> Hemen gelip yanlarına oturmuş. Aslında Rum kesimine baktığımız zaman öyle değil. Yani görüşme talep etmişler ve ayaküstü dediğimiz <clears throat> işte e, toplantının yapıldığı salonda. Fakat bu ilk defa oluyor. Şimdi bu durumda Türkiye, ben hatırlamıyorum yani bizim başbakan ya da cumhurbaşkanı düzeyinde Rum yönetimiyle masaya yani bir el sıkışma bugüne kadar olmadı diye hatırlıyorum. Ama Erdoğan oturmuş gayet de neşeli görüyorsunuz böyle e, Öyle bir kalabalıkta tesadüf de değil. Yani bayağı adam gelmiş, oturmuş. Hangisi? İşte bu sırtı dönük gibi olan, e, yani en baştaki Erdoğan. Evet, evet bu kişi <clears throat> Rum yönetiminin başbakanı. Ne amaçla oturulduğu e, bilmek mümkün değil ama Kıbrıs'ta ne oluyor ya da Kıbrıs'ta bir tanımaya mı gideceğiz? Şu olabilir, hani Erdoğan dedi ya Kıbrıs'ta artık iki devletli olması gerekiyor. Yani dünya bunu bilsin. Tabii iki devletli kabul edilirse o zaman Türkiye'nin de Rum tarafını kabul etmek durumunda. Gerçi Türkiye bir kabul etmiş durumda zaten Rum tarafını. Yani bütün uluslararası toplantılarda, Birleşmiş Milletler toplantısında, Avrupa toplantılarında e, Cyprus diye yazıyor onların önünde ve bizim ona bir itirazımız yok. Sadece biz Türkiye içinde Güney Kıbrıs Rum yönetimi diye konuşuyoruz. Hepsi bu. Ama bu olay bilmiyorum Erdoğan tabuları yıkıyor falan gibi de algılanabilir ya da işte birileri der ki kardeşim Erdoğan böyle, ama bu e, bilemiyorum, yeni bir politikanın ilk adımı gibi. Sanki e, Türkiye Güney Kıbrıs Rum yönetimini Kıbrıs olarak tanımaya hazırlanıyor. Ama belki karşılığında diyecek ki hiç olmazsa üç beşiniz e, Kuzey Kıbrıs Türk Devleti'ni de tanıyın, biz de yola devam edelim. Bu ince bir politikadır. Bilemiyorum, önümüzdeki e, günlerde bunu göreceğiz. Ama şunu söyleyeyim, bir e, noktayı daha söyleyeyim, onu da e, konuyu kapatalım. E, Erdoğan Amerika'ya bir, bir şey göndermiş, e, bir yani bir heyet. Bu elektronik seçimleri nasıl yapılıyor, bunu öğrenip iyice gelin diye. E, bir hazırlık olduğu belli <clears throat> ve yapılacak bundan sonraki seçimlerin elektronik oylamayla Amerika'daki gibi yapılma ihtimali var mı? Var. Acaba ilk adım mı atılıyor diye geldi aklıma. Fakat şöyle bir kuşkum var. Yani Amerika'da bile henüz tam e, sağlanamamış olan bir güvenlik bu. Yani Rusların müdahale ettiği falan söyleniyordu. Eğer Erdoğan bu işe e, adım atıyorsa seçimleri elektronik yoldan kazanmanın da formülünü arayacaklardır ve yapılacak ilk seçim ya da bundan sonraki bir seçimde bu elektronik sistem kullanılırsa, A K P döneminde olursa ama <clears throat> buradan çok ciddi sıkıntıya girebiliriz. Bunu da e, söylemek istedim. Bugünlük bu kadar diyorum. Yarın e, geçen hafta yapamadığımız Onur Çanakçı'yla ekonomi sohbetini yapmış olacağız. Hepinize e, şimdiden iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.